Şimdi ise Socrates Dergisi Almanya Genel Koordinatörü Banu Yelkovan bizlerle. Banu Hanım hoş geldiniz.
Merhaba, hoş bulduk.
Sizi burada ağırlamaktan gurur ve mutluluk duyuyoruz.
Ben de burada olmaktan gurur ve mutluluk duyuyorum. Gençlik ve Spor Gönüllüleri Derneği'niz çok güzel bir işe imza atmış. Necla hocamı da dinledim, Nalan hocamı da dinledim. Neşe Hoca, bizim Şükran Albayrak, hepiniz birbirinden değerli katılımcıları toplamışsınız. Tebrik ederim sizi.
Çok teşekkür ederiz Banu Hanım. Spor medyasında ve kariyerinizde çok başarılısınız. Sizi yakından tanımak istiyoruz. Kendinizden bahsedebilir misiniz Banu Hanım? Ben sözü size bırakıyorum.
<laughs> Benim için bu dünyanın en zor sorularından biri.
<laughs>
Çünkü kendimden bahsetmekten pek hoşlanmıyorum. Ee, ve aslına bakarsan cevaplar da hani bir takım cevaplar tabii ki değişmiyor ama e, her sene e, sekiz Mart'ta bir mutlaka bir konuşma yapıyorum ve bazı cevaplar da mutlaka değişiyor. Kısaca sana hani her yerde de bulabileceğiniz bir özgeçmiş verirsem, Saint-Pulchérie Fransız Ortaokulu'nda okudum, Saint-Michel Fransız Lisesi'nde okudum. Ondan sonra İstanbul Üniversitesi Uluslararası İlişkiler Fakültesini bitirdim. Paris'te kısa bir dönem fotoğrafçılık okudum. Ondan sonra aslında üniversiteye girdiğim birinci seneden itibaren de gazetecilik yaptım. Bir gazete ilanıyla bir gazeteye girdim çevirmen olarak. Çevirmendim, muhabir oldum, muhabirdim, editör oldum, editördüm, yazı işleri müdürü oldum, yazı işleri müdürüydüm, genel yayın yönetmeni oldum diyerek e, devam eden bir kariyer. Ama bana desen ki e, işte Banu Yelkovan olarak bana C V'nizi yollar mısınız? C V'm yok. <laughs> Çünkü hayatım boyunca C V hazırlamaya fırsatım olmadı. Hep bir işten diğerine, bir işten diğerine atlayıp durdum. E, o yüzden de kendimden bahsetmekten e, çok da hoşlanmıyorum. Ama kısaca bir şey söylememi istersen ben genelde önüme çıkan fırsatlara evet derim. Pek bir şeyden korkmadığım için de hayat beni nereye götürürse e, oraya gitmeyi de severim.
Çok güzel oldu. Çok iyi tanıdık bence sizi. E, zaten kariyerinize hangi adımlarla başladığınız soruma hiç gerek kalmadı bence Banu Hanım. E, o süreçte peki rol model aldığınız isim kimdi? Ya da isimler kimdi? Bunu merak ediyoruz biz.
Rol model aldığım isimler o kadar fazla ki hani böyle gençliğinde odası e, posterlerle dolu olan e, çocuklardan biriydim. E, sporu her zaman çok sevdim. E, sporun içindeki tüm sporcular benim için rol modeldi. Çünkü sahada aldıkları sonuçların dışında onların e, karakterlerini, hayat hikayelerini okumayı çok sevdim. Oradaki içinden çıkardığım kavramları çok sevdim. Onlar bana her zaman, hayatımın her döneminde o hikayeler bana ilham oldular. O sporcular da bana rol model oldular.
Benim hayat hikayemde de siz rol model olmuştunuz Banu, Banu Hanım.
<laughs>
Gerçekten yine bir sekiz Mart etkinliğinde tanışmıştık. Her zamanki e, yüksek enerjinizle bana her zaman e, inandığım yolda yürümemi söylemiştiniz. Tekrar teşekkür ediyorum buradan bu fırsatı sağladıkları için. E, Gençlik ve Spor Gönüllüleri Derneği'ne de çok teşekkür ediyorum. Çok mutluyum sizinle böyle gecede konuşmak ve e, sorularımı size yöneltmek benim için onur e, duyduğum bir durum şu an.
Emin ol şu an ben senden çok çok daha mutluyum. Beni çok mutlu ettin. Çok teşekkür ederim. Çünkü bazen bu işi neden yaptığımı sorguladığım oluyor açıkçası. <laughs> Bizdeki spor ortamında çünkü sonuç olarak ben ne Nalan Ural gibi e, tarihe geçmiş bir sporcuyum, ne Necla Hocam gibi tarihe geçmiş bir teknik direktörüm.
<laughs>
Sonuç olarak bir gazeteciyim. E, bayağı uzun zamandır gazeteciyim, bayağı uzun zamandır sporun içindeyim ama hani geriye dönüp baktığımda onlarınki gibi anlatabileceğim o tarz başarılar yok ama benim başarım da işte demin çok teşekkür ediyorum. Senin söylediğin türden e, cümleler duymak herhalde. Çok teşekkürler. Çok duygulandım.
Rica ediyorum. Tüm samimiyetimle söylüyorum Banu Hanım. Şimdi bu alanda başarılı olabilmenin anahtarı sizce nedir diye bir soru yönelteceğim. Eminim ki çok zordur ama Banu Yelkovan bu soruya nasıl bir cevap verecek?
Bence gazeteci olmak için başarılı olmanın e, iki yolu var. Bu, e, ya çok öfkeli olacaksınız ya da çok meraklı olacaksınız. Öfkeli ol, olduğunuz zaman zaten araştırmacı gazeteci oluyorsunuz. Bir şeyleri kabul etmiyorsunuz. Bu böyle olmamalı. Bu işin içinde bir iş var. Ben bunu bir araştırayım. Yani o öfke sizi iyi bir gazeteci yapabilir. Doğru yönlendirebilirsiniz. Bir de meraklı olabilirsiniz. Ya bu böyle de neden acaba böyle? Bu nasıl böyle oldu? Yani benim zaten öfkeli bir insan olmadığım <laughs> bence yüzüme bakınca bile anlaşılıyor. Beni e, ilk günden bugüne ki bayağı günler geçti arada, yani yirmi yıldan fazla zaman geçti. Bazen seneleri bile kendim de şaşırıyorum. Beni o günde ayakta tutan, bugün de ayakta tutan aynı motivasyon. Ben çok meraklıyım. Yani ben her şeyi öğrenmek isterim. Öğrenmeye e, acayip bir tutkum var. Ee, öğrenmekten de korkmam. Yani hani giderim yani ben bu işten anlamam e, dediğim çok az görülür yani. Bu işten birisi anlıyorsa e, ben de anlayabilirim diye en azından bir denerim yani. Bir yanıla, yanılabilirim ama o denemeyi yaparım. O yüzden beni motive eden şey merak. Kesinlikle merak ve öğrenme aşkı.
Uzun yıllar zaten e, spor sektöründe hem yerli hem yabancı birçok isimlerle röportaj yaptınız Banu Hanım. İyi bir röportaj için nelere dikkat etmek gerekir? Banu Yelkovan röportajlarına nasıl hazırlanır? Bunu biz merak ediyoruz.
<laughs> İyi bir röportaj aslında e, ilk kırk beş dakikanın sonun sonrasında başlayan şeye denir. Eskiden bunun için herkesin vakti vardı. Oturup uzun uzun röportajlar yapardı. Karşınızdaki insanın e, sizi, yani sizin onu, onun sizi anlaması, güvenmesi ve o klişe cevaplardan bir tık dışarı çıkması gerekir. Ee, ama bugün artık onlar çok mümkün değil. Zaten daha otururken size böyle yanına da birisi oturuyor, diyor ki on dakikan var, on beş dakikan var. Dolayısıyla orada artık ne sorabilirsen, neyi ikna edebilirsen. Ben de o sorularda artık böyle kendisi zaten bir paragraf uzunluğunda olan soruları, hani ce- cevabı da evet hayır olacak sorulardan kaçıyorum. Karşımdakini konuşturacak soruyu kısa tutup karşımdakinin cevabını uzun tutacak ve merak soruları e, sormaya çalışıyorum. Çünkü artık elimizde internet var. Zaten e, zaten orada yazan bir şeyi karşımdakine tekrar anlattırmanın bir alemi yok. Orada yazmayan bir şeyler bulmaya çalışıyorum. Sporcunun arkasındaki insanı görmeye çalışıyorum ya da göstermeye çalışıyorum. Ama röportaj, iyi bir röportaj nasıl olur? Ben size söyleyeyim, çok basit. İstediğiniz e, dergiyi alın, yerli yabancı. Cevapları değil soruları okuyun. E, o soruları okumaya başladığınız zaman o soruların önceden mi hazırlanmış bir liste mi olduğunu ya da cevaptan gelen e, yeni sorularla mı devam ettiğini hemen anlarsınız. E, ben tabii ki röportajlarıma hazırlanırım. Bulabildiğim her şeyi okurum. Zaten karşımdaki sporcuyu da e, tanıyor olurum. E, ama dediğim gibi günümüzde o on on beş dakikada ondan bir şeyler almak çok zor. O ilişkiler biraz değişti. Dolayısıyla artık iyi bir röportajdan ziyade, yani hem söyleşi ve röportajın da bir farkı var biliyorsun. Benim için artık iyi röportaj karşımdakinin yüz ifadesi, vücut dili, geç gelip gelmemesi. Benim için artık iyi röportaj cevaplardan başka yerlerde de saklı. Yani benim için her şey mesela basın toplantısına gittiğin zaman, basın toplantısı yani gidebildiğin zaman, artık pek oraya da gidemiyoruz ama diyelim maç bitimi basın toplantısına gidiyorsun. Benim için basın toplantısı o hocanın sustuğu anlarda da var. Yani onun soruyu nasıl aldığı, insanların yüzüne bakıp bakmadığı, nasıl cevap verdiği, işte beden dili, bunların hepsi bence e, karşımdakini tanımak için fırsat. <laughs> Bilmiyorum anlatabildim mi? <laughs>
Kesinlikle çok güzel anlattınız Banu Hanım. Şimdi dergi demişken Almanya'da da faaliyet gösteren Socrates dergisinden bahsedebilir misiniz? Almanya temsilcisi olarak çalışmalarınızdan bahsedebilir misiniz Banu Hanım?
Tabii ki seve seve bahsederim. Socrates dergisini biliyorsunuz. Zaten e, Türkiye'de bence alanında tek ve hani E, yıllar sonra bile e, üzerine konuşulacak bir dergi. Hani belki bir gün nasıl Google'ın hikayesi yazıldı, Sokrates'in de hikayesi yazılabilir. Çünkü aslına bakarsanız bizdeki gibi bir spor ikliminde o derginin olmaması lazım. Öyle bir derginin tutmaması, okunmaması lazım ama tam aksine çok seviliyor. Dolayısıyla bir umut ışığı gibi bir şey.
Biz de kendi kendimize dedik ki Türkiye'de bu kadar seviliyorsa, hani böyle bir futbolun bu kadar baskın e, olduğu bir e, spor futbol ortamında başka ülkelerde neden olmasının ilk denemesi aslında Almanya edisyonu. Almanya edisyonu da yani Türkiye'de önümüzdeki ay altıncı senesini kutlayacak e, Socrates dergi, yani altı yaşına giriyor. Almanya'da da dört yaşına girecek daha ilerleyen aylarda. Yani orada da uzun bir zamandır çıkmaya devam ediyor. Aynı içerik değil kesinlikle, farklı içerik var ama aynı yayın anlayışı, o da kesinlikle aynı bakış açısı, spora aynı noktadan bakıyor, e, aynı saygınlıkta ve e, çok heyecan verici. Baş, e, genel yayın yönetmeni Fatih Demireli zaten benim çok sevdiğim, yani hem insan olarak hem gazeteci olarak çok sevdiğim bir insan. Fatih'le çalışmayı da çok seviyorum. E, onun e, yayın yönetiminde, ben de koordinasyonundayım. Tabii bir sürü farklı yazarlarımız var. Telifli Alman yazarlarımız var. Türkiye'deki Socrates yazarlarından da mutlaka röportajlar ve yazılar alıyoruz. O şekilde yayın hayatına devam ediyor. Heyecan verici tarafı bu. Türkiye'den aslında ilk defa, yani tarihte ilk defa, yani spor olarak değil, bir süreli yayın ihracatı yaptı Türkiye Socrates dergisiyle. Ee, bu bir ilk yani. Daha önce tabii ki birçok değerli yazarımızın kitapları yabancı dillere çevrildi, dünyanın her yanında okudu, okundu ama bu şekilde Türkiye'de doğmuş, Türkiye yani Türkiye'den çıkmış bir derginin ihracı ve sürekli yayınlanması bir ilk.
Çok güzel. Nice altı senelere, nice dört senelere diyelim o zaman Banu Hanım. Hem Türkiye için hem Almanya için.
İnşallah.
E şimdi katılımcılarımızdan gelen soru var. Ben onu size yöneltmek istiyorum. Yeni medya bölümü öğrencisiyim. Dijital medya odaklı bir bölüm okuyan bir öğrenci olarak dijitalleşen spor medyasına nasıl katılabilirim? Bu alanda kariyerine devam etmek isteyen iletişim fakültesi öğrencileri için şartlar ve yeterlilikler nelerdir demiş Banu Hanım.
Şimdi bu soruya iki türlü cevap verebilirim. Ee, negatif de cevap verebilirim. Diye, diyebilirim ki medyada imkanlar çok azaldı, spor kanalları çok azaldı, gazeteler çok azaldı. Dolayısıyla hani medya giderek küçülüyor, özellikle spor medyası, kalite ortada falan gibi bir cevap da verebilirim. Ama daha ben hayatımda böyle bir cevap vermedim. Yani hiçbir genç insana neyi neden yapamayacağını anlatmam. O benim e, karakterime uygun değil. Hele ki dijital böyle bir çağda. Şimdi benim buna cevabım şu: elinize bir telefonunuz varsa ve bir internet bağlantınız varsa siz zaten medyanın parçası istediğiniz an olabilirsiniz. Artık öyle bir çağda yaşıyoruz ki istersen bu şekilde bir blog yazarak, bir YouTube kanalı ve onu saygın bir hale getirerek E, maçlara bile akredite olabiliyorsun. Yani artık dijital medya, normal medya ayrımı e, dijital tarafın e, avantajına acayip büyümekte. Dolayısıyla benim tavsiyem şu olur. E, herkese de tavsiyem bu olur. Yani sadece medyaya girmek için değil de herhangi bir şey yapmak isteyen herkese. Bugün hatta daha önce bir oturumda da aynı şeyi söyledim. Hayatta insanlar ikiye ayrılıyor bence. Ee, bir, neyi neden yapamadıklarını anlatanlar ve sürekli bir şeyler için bir şeyleri suçlayanlar. Hani işte dergi mi vardı yazamadım, Oxford mu vardı gidemedim, onu o şekilde yapamadım, iş mi vardı bulamadım gibi. İşte onu yapacaktım, izin vermediler, engel oldular. Bunu yapacaktım, orada önüme şöyle bir şey, tam bir şey olacaktım, işte sakatlandım falan. Dışsal sebepleri suçlamayı bırakacaksınız. Dışsal. İçsel sebeplere döneceksiniz. Akçeyle değil, potansiyelinize odaklanacaksınız. Sizin içinizde onu yapma potansiyeliniz varsa, istediğinize göre var. İstek bunun bir numaralı en önemli göstergesi. Herkes bunu istemiyor çünkü. İsteğinize odaklanacaksınız ve hemen başlayacaksınız. Devir artık şey devri değil. Benim bir fikrim var. Aa, o benden önce yaptı. Bu devir bitti artık. YouTube kanalımı açacaksın. YouTube kanalı açmak için önce gidip dünyanın en iyi kamerasını almana gerek yok. Telefonundan da yapabilirsin. Telefonda bir sürü montaj programı var. Montajlamana bile gerek yok. Koy bakalım. Koy. Bir de bir süreklilik içinde yapman lazım. İstemek yetmiyor. Aksiyon almak ve sürdürmek. Sürdürülebilirlik artık bu çağın en önemli kelimelerinden biri. YouTube kanalı aç, iki programdan fazlasını çekmen lazım ama. Hangi alanda eksik görüyorsun? Hangi alanda? Sence bizim spor medyasında ne yok? Ona bakacaksın. Bana sorarsan o kadar çok fırsat var ki. O kadar çok fırsat var ki. Yani ne bileyim, e, atletizm konusunu kendine seçebilirsin branş olarak. Kadın basketbolunu, voleybolu o kadar çok açık var ki. Yani izleyecek o kadar çok spor var ki. İşte kadın futbolu biraz evvel Necla Hocam anlattı. Bir sürü potansiyel var orada dedi. Kadın futbolu yazan bir kişi var mı? Benim dışımda, bir kendimi saymıyorum. <laughs> Yani ben bile o kadar fazla yazmıyorum. Alanını seç, fırsat nerede onu gör ve hemen başla. Benim tavsiyem bu. Ve bir telefonun ve internet bağlantısı varsa dışsal sebepleri suçlamaktan kesip hemen bırakıp hemen içsel motivasyona bakarak harekete geç derim ben ona da.
Bence çok güzel e, verdiniz cevabı Banu Hanım. Gerçekten ben her zaman diyorum benim ilham kaynağımsınız.
<laughs>
E, katılımcımızın da ilham kaynağı olduğunuz zaten ortada. E, yine farklı bir soruyla devam etmek istiyorum. Önceki yıllarda Bağış Erten'le N T V Spor'da yapmış olduğunuz programlar gibi televizyon için yeni projeleriniz var mı? Çok merak ediyoruz bunu.
Televizyon için yeni projelerimiz yok. Çünkü televizyon yok. <laughs>
<laughs>
Ee, ama Bağış, Bağış benim çok sevdiğim, senelerce birlikte çalıştığım bir mesai arkadaşım. Onun ötesinde kardeşim gibi yakın bir dostum.
Hı hı.
Ee, Bağış'la ben, o bana gel sokaklarda yürüyelim dese bile benim için proje kabul ederim, yaparım. Ee, ama Bağış'la da şu anda pek öyle bir proje konuşmuyoruz. Onun dışında birkaç dijital platform için e, projeler hazırladım. E, oradan cevap bekliyorum. Aynı şekilde işte yazı yazdım. Hürriyet'in spor arenasında belki rastlamışsınızdır.
Hı hı.
Zeki, Zeki Çelik'le bir röportaj yaptım. Ona devam etmeyi planlıyorum. Böyle küçük küçük dijital kanallarda karşınıza çıkabilirim. Hazırlıklı olun o zaman. <laughs>
Çok güzel. Banu Hanım, sorular geliyor katılımcılarımızdan. Diyorlar ki söyleşi veya röportaj anında sizi en çok heyecanlandıran sporcu kimdi diyor.
Ay hepsi. Yani ben zaten...
Hepsi.
<laughs> Ya ben şu anda da heyecanlıyım. Ya o heyecan neyse benim içimde sürekli var. Çok e, heyecanlıyorum. E, yani en çok ama hani Johan Cruyff çok heyecanlandım. Boris Becker çok heyecanlandım. İşte Katarina Witt çok heyecanlandım. İşte Cancellara çok heyecanlandım ve o kadar e, önemli, mesela Eric Cantona benim yani duvarımda posteri olan insanlardan biriydi. Onun Türkiye'de çektiği belgeselde çok büyük bir şansım benim hayattaki e, danışmanlık yapma, e, danışman olarak çalıştım. O mesela bayağı uzun sürdü. Onun prodüksiyon ekibiyle burada vakit geçirdik ama o Eric Cantona'nın İstanbul'da geçirdiği iki buçuk gün, yani sürekli e, hani gidip adam yattığı zaman haricinde yani sürekli yanındaydım. O iki buçuk gün de mesela en heyecanlı bir süreç olarak heyecanlı geçirdiğim dönemdi. Ama dediğim gibi artık hani bu geldiğim noktada tabii uzun yılları geride bıraktığım için artık röportajlarda hani şeyi de seçebiliyorum. Hani gerçekten yapmak istediğim kişi neyse onun, ama listem hala var bu arada. Yani hala röportaj yapmak istediğim insanların şeyi bitmedi. Ee, o yüzden ben sürekli heyecanlanıyorum. <laughs>
Çok güzel. Yine sorular geliyor Banu Hanım. Ben onları yöneltmek istiyorum size. Kadın futbolu özelinde yazdığınızı söylediğiniz farklı branşlar düşünüyor musunuz? Farklı herhalde yazmayı düşünüyorum. Biz spor gönüllüleri olarak on yıllık süreçte otuza yakın branşta gönüllü olduk ve her branş çok özel, çok yeni şeyler öğreniyoruz demişler. Yine öneri vermişler.
Bu arada ben de bir spor gönüllüsüyüm. Ee, bu Basketbol Federasyonu'nda gönüllü olarak iki Avrupa Şampiyonası'nda çalıştım.
Hı hı.
Daha genç olduğum zamanlarda. Bir tanesi işte benim Paris'te o bahsettiğim fotoğrafçılık okuduğum dönemde Basketbol Avrupa Şampiyonası Fransa'daydı. Ben de o konsolosluğa başvurmuşum, Büyükelçilik işte. Orada seçilerek bizim milli takımın Fransa'daki mihmandarı, yani takım mihmandarı olarak görev yaptım. Sonra ben geri döndükten sonra bu sefer Avrupa Şampiyonası Türkiye'de oldu. Bu sefer de Fransa takımının Türkiye'deki <laughs> takım mihmandarı olarak görev yaptım. Gönüllülük benim en hayatta en sevdiğim konsepttir. Yani o kadar güzel bir iş yapıyorsunuz ki.
E, hayatta insanlara şimdi gidin istediğiniz marketing konferansını dinleyin. Size hep şeyden bahsedecekler. Hayattaki amacın ne? Purpose. Yani bu purpose kelimesi son dönemin en popüler kelimelerinden biri. Onu da şöyle anlayacaksın. Kimse sana para vermese bile, yani sabahları seni o yataktan heyecanla kaldıracak şey ne olurdu? Hayatta o purpose'ını bulduğun zaman zaten hani e, o senin yolun haline geliyor. Ve onu, yani gönüllülük de onun tam anlamıyla bana sorarsan tarifi. Ve dediği o soruyu soran kimse çok haklı. Her sporda inanılmaz çok hikayeler, hikayeler var. Şimdi benim mesela şu anda beni heyecanlandıran şey gerçekten hele ki olimpiyat senesinde farklı sporlardan farklı hikayeler anlatmak beni çok heyecanlandırıyor. Bir başka projem daha var. Hani belli bir yaşın üstü, belki Instagram hesabımı takip ettiyseniz görmüşsünüzdür. Belli bir yaşın üstünde olup da hala düzenli olarak spor yapan insanların hikayelerini anlatmak istiyorum. O proje kabul edilirse çok büyük bir heyecanla onu hayata geçireceğim. Ve e, yeteneğin ötesinde, bunun üzerine de işte Necla Hocam da çok iyi bilir, bir kitap hazırlıyorum. Yeteneğin ötesinde sporun içinde saklı kavramları ortaya çıkarmak beni çok heyecanlandırıyor. E, dolayısıyla yani böyle sürekli hani biz şu anda böyle bilmiyorum kaç kişi dinliyor, bu kadar insanın olduğu bir ortamda olmasaydık ya böyle saatlerce ben size e, proje anlatırdım. Ve bir noktada siz de heyecanlanıp kalkıp bir şeyleri yapmaya soyunurdunuz, yani öyle söyleyeyim size.
Başka uygun bir zamanınızda da tekrar sizi ağırlamak isterim Banu Hanım.
Olur.
E, mihmandarlık görevi bizim için çok önemli bir deneyim alanı.
Tabii ki. Tabii ki.
Önümüzdeki günlerde de mihmandarlıkla ilgili çok projelerimiz olacak. Onu da buradan tekrar söyleyelim sizin aracılığınızla. Katılımcılarımıza da duyurmak istedik. E, yine yorumlarda Banu Hanım çok motive ediyor.
Beni de listeye yazın o zaman. <laughs> Mihmandarlık gönüllü, gönüllü listenize yazın beni de.
Çok güzel. Hemen Hemen yazıyoruz Banu Hanım. Yine size çok güzel yorumlar gelmiş. Ee, Banu Hanım çok motive ediyor. Bu motivasyonun kaynağı nedir bizimle de paylaşsın. Söylemiştiniz ama yine soruyorlar.
Motivasyonumun kaynağı, yani o farklı bir cevap vereyim o zaman dinleyenlere, bir daha ikinci baskı olmasın.
<laughs>
Ben e, şu cümleden hiç hoşlanmıyorum. Ben ne yapabilirim ki? Bu ortamda benim elimden ne gelir ki? Ben o cümleyi alıyorum ve şöyle çeviriyorum. Ben ne yapabilirim? Benim elimden ne gelir? Yani cümledeki vurguyu değiştiriyorum. Bir kişinin önemi var. Yani bir kişinin. Yani bugün sen bana mesela demin söyledin, dedin ki işte benim e, rol modelim ya da olmak istediğim kişi siziniz. Peki ben pes etseydim, anlatabiliyor muyum? Yani pes etmek istediğim çok an oldu ama pes etmiyorum çünkü hala işte her gün kalktığımda mailime şey gelmiş oluyor. Ne bileyim işte tezimde yardım eder misiniz? İşte şurada bir projem var bilmem ne. Yani bir sürü mail.
Ve zannetmiyorum ki bana mail atmış bir insan bugüne kadar cevapsız kalmış olsun. Yani dolayısıyla beni siz motive ediyorsunuz aslına bakarsan. Beni gönüllü çalışan gençler motive ediyor. Beni tez yazan öğrenciler motive ediyor. Beni spor yapan e, insanlar motive ediyor. Ben de benim görevim de onların hikayelerini elimden geldiğince yansıtmak, büyütmek, pozitif açıdan, yani her şeyde negatif olamaz ki yani. Anlatabiliyor muyum? Birisi de pozitif anlatsın. E, o da ben olayım yani, ne yapalım? <laughs> Pollyanna diyorlar, Pollyanna diyorlar desinler, ne yapalım?
Çok teşekkür ederim.
<laughs>
Desinler Banu Hanım. Yine çok güzel sorular gelmiş. E, bu projelerde sizinle çalışmak için neler yapabiliriz demişler.
Bu projeler gerçekleşirse ben zaten benimle yani mutlaka orada hani bugüne kadar e, nasıl yeni sende yani sendeden bir sürü genç insan sektöre girdiyse elimden geldiğince hani yeni ve genç insanlarla e, onları yapmayı planlıyorum.
Hı hı. Hı hı.
Ama e, bizim mesela bu Kadir Has'ta Spor İletişim Sertifika Programı var. Or- orası bir imkan. Oranın sınavını girip orada burslu da okuyabiliyorsunuz. Ee, Benim size tavsiyem, bana da mail atın. Ee, be, sevdiğiniz insanlara da mail atın. Gönüllü olduğunuzu söyleyin. Çünkü sizin jenerasyonda çalışmak isteyen pek insan bulunmuyor yani. <laughs> Bu bir <laughs> bir küçük bir eleştiri yapmam gerekirse bunu söyleyeyim yani. Biraz böyle rahatına hafif düşkün bir jenerasyon ve biraz böyle nasıl diyeyim mızmız. <laughs> Dolayısıyla yani çalışmak isteyene iş var. Ee, bazen de Ee, şeye bakın mutlaka, hani bir iş, zorlanacağınızı düşündüğünüz iş, o zorluğu aştıktan sonra hayatınızın en büyük hikayesi olur her zaman. O zorluk sizin yolunuz olur. Onu aşmak sizin başarınız olur. Aksi takdirde bir gün geriye bakarsınız, dersiniz ki aa şurada şuna mızmızlanmıştım, burada bu, bu yüzden yapamamıştım. Ama oradan da bir hikaye çıkmaz yani. O yüzden o zorlukları mutlaka ve mutlaka üzerine gidin. Mutlaka ve mutlaka size söyleneni kabul etmek zorundaymış gibi hissetmeyin kendinizi.
Ben konuşurken şu an çok zorlanıyorum.
Yani o
Gerçekten çok mutluyum. Ee, yani çok zor, mutlu olduğum için.
<laughs>
E, dernek olarak da sizinle workshoplar yapmak isteriz Banu Hanım. Yani en büyük isteğimiz de bu gerçekten.
Tabii ki.
Sizin gibi e, alanında önemli bir isimle çalışmak spor, gençlik ve spor gönüllüleri için gerçekten önemli.
Yani ben her zaman hazırım, her zaman buradayım dediğim gibi, yani bana ihtiyaç varsa ve benim de elimden gelen bir şeyse ve zaman da ayı ayarlarım yani biliyorsunuz, ayarlamaya çalışırım en azından.
Hı hı. Hı hı.
Her zaman e, elimden geleni yapmaya hazırım ama şöyle, Einstein'ın çok sevdiğim bir anısı var.
E, Princeton Üniversitesi'nde e, profesörlük yaparken sınavda asistanı bir fark ediyor ki geçen seneyle aynı soruları sormuş koskoca Einstein. İşte sınav bitiyor, orada bozuntuya vermiyor, dışarı çıkıyor, bahçede yürürken diyor ki pardon profesör diyor, size bir şey soracağım diyor. Hata yaptığından çok emin çünkü. Siz diyor geçen seneyle aynı soruları mı sordunuz diyor. Bir karışıklık mı oldu? Evet diyor, aynı soruları sordum. Bu sefer asistan şaşırıyor. Nasıl diyor, nasıl aynı soruları soruyoruz? E diyor cevaplar değişti. Yani <laughs> sorular aynı kalabilir ama cevaplar değişiyor. Dolayısıyla ben size elimden gelen yardımı yapmaya hazırım. Ama bir yandan da cevaplar değişiyor. Yani beraber de öğrenmek zorunda da kalabiliriz. Keşke şey olabilseydi, size sihirli bir formül verebilseydim. Çocuklar şunu, önce şunu, sonra bunu, sonra bunu, sonra bunu yapınca başarılı olursunuz diyebilseydim. Ama diyemem, kimse de diyemez. O yüzden ne başarıya giden o yolu dinleyin, ne de bu yoldan gidersen başarısız olursunuz dinleyin. Her şey değişiyor. Gerçekten her şey değişiyor. O yüzden yani farkındalık çok çok önemli. Yani o farkındalıkla hareket ettiğiniz zaman ve bir şeyleri kabul etmediğiniz zaman zaten o yol önünüzde kendiliğinden açılıveriyor. Yani siz o adımı attığınız zaman o yol bir anda ortaya çıkıyor.
Çok teşekkür ederiz Banu Hanım. Son olarak önerilerinizi de almak isteriz.
Önerilerim şu, yani burada Kadınlar Günü olarak yaptığımız için e, tabii ki ben de kadınları ve hani bu nasıl diyeyim yani hiç ayırmak istemiyorum aslında.
Hı hı.
Yani kadınlara herhangi bir ayrımcılık da yapmak istemiyorum. E, ben erkeklerin ayrımcılığından şikayetçiyim çünkü. Yani şikayet ettiğim bir şeyi bu sefer kendi şeyimden yapmak istemiyorum. Size tavsiyem e, zaten bana sorarsan konuşmanın başından bu yana tavsiyeler verip duruyorum. Ne yapmak istiyorsanız üzerine biraz düşünün. Kendinize o düşünme payını verin. Neden yapıyorsunuz, neyi farklı yapacaksınız, neye ihtiyaç var onu verin ve hemen aksiyona geçin. Hemen aksiyona geçin ve aksiyona geçtikten sonra da size gelen negatif yorumları birazcık kulağınızı tıkayın. En azından kendiniz deneyip yanılana kadar kulağınızı tıkayın. Çünkü herkes o yorumları dinleseydi bugün hiç kimse bir şey yapamaz olurdu. Benim size tavsiyem de bu olsun.
Çok teşekkür ediyoruz Banu Hanım.
Şükrancım da geldi. Bütün güzelliğiyle.
<laughs> Sizi ağırlamaktan gerçekten mutluluk duyuyoruz.
<laughs>
Sizin de bir spor gönüllüsü olduğunu, olduğunuzu biliyoruz zaten ve birçok organizasyonda da birlikte yer alacağımızı düşünüyoruz. Çok teşekkür ediyorum.
İnşallah.
Tekrar görüşmek üzere.
Ben teşekkür ederim. İyi akşamlar herkese. Dinlediğiniz için çok mersi.
İyi akşamlar Banu Hanım.